Selam ve sevgiyle. Bugün yaşadığım süre zarfında başıma gelen olayları ve yıllardır mücadele ettiğim ve halen devam etmekte olan durumumu sizinle paylaşmak istiyorum. Beni dinleyen, anlayan ve anlamaya çalışan tüm kardeşlerime minnettarım. Yıllardır içimde taşıdığım ağırlığı bir nebze olsun belki hafifler ümidiyle bunları anlatıyorum. Gayem bunları anlatmamdaki sebep hiçbir şey ispatlamak değil. Veyahut da insanlar beni el üstünde tutsun diye de anlatmıyorum bunları. Kısacası benim yaşadıklarım sizin yaşadıklarınızdır. iki bin yirmi üç ilk süreç. Yaşanan deprem felaketinden sonra Ramazan ayında gördüğüm rüyalar ile başladı. İlk, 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 ilk defa rüya görüyordum. Yani ilk defa rüya görmeye başladım. Ve bu gördüklerim içimde o kadar büyük bir his yoğunluğu yaşattı ki gördüklerimin ne olduğunu, neye işaret ettiğini veyahut bana gösterilen bu rüyaların bana ne anlatılmak istendiğini merak ediyordum. Bunları anlamak için yolculuğa çıktım. Tek bir gayem vardı. Bu süreç, bu süreçte arayışa girdiğim bu süreçte tek bir gayem vardı. Rüyalarımın tabirini öğrenmekti. Bunlar boş yere bana gösterilmedi. Bunu hissettiğim için aramaya devam ettim.
Aylarca, aylarca sürdü bu. Ama elle tutulur ve beni teselli edecek bir sonuç alamadım, bulamadım da. Bazen ümidim tükendi. Yani hiçbir şey yok. Kendi kendime kuruntu yaptığımı söylemeye başladım. Ama bir bakıyorum ki yine bir arayışın içindeyim. Aradım, aradım, aradım. Sonra öğrendiğim ve bana gösterilen bilgi doğrultusunda Talut olduğumu öğrendim. Seçilmiş kişi, ilahi bir misyon için görevlendirilmiş bir lider olduğumu öğrendim. Bana söylenen ve gösterilen bilgiler doğrultusunda netlik kazandı. Ama ben öğrendiğim bu bilgiler neticesinde duvara toslamış gibi şaşkın ve çaresiz bir haldeyim. O kadar çaresiz bir haldeyim ki aklım ve kalbim arasında sıkışıp kalmışım. Ne bir adım ileri gidebiliyorum, ne bir adım geri gelebiliyorum. Olduğum yerde çakılıp kaldım. Öğrendiğim gerçekler, öğrendiğim gerçek kimliğim beni öyle bir zor durumun içine soktu ki ve kendi kendime şimdi ben ne yapacağım dedim. Ben şimdi ne yapacağım?
Ve kendi kendime neden ben diye sormaya başladım. Yeryüzünde o kadar insan varken neden ben diye Allah'ın benim hakkımda vermiş olduğu kararı sorgulamaya başladım. Ve bunu kabul etmedim ki hiçbir zaman da kabul etmeyeceğim. Kabullenemem böyle bir durumu. İçinde bulunduğum durum netlik kazandı. Ama neden ben? Halen emin değilim. Şüphelerim neden var? Neden ben bu durumu kabullenemiyorum? Çünkü günahkarım. Günahlarımın vermiş olduğu his kendime Allah'a layık bir insan olarak görmemem, bu göreve kendimi layık bir insan olmadığımı söylemeye başladım. Bir türlü öğrendiğim bu gerçekler neticesinde hazmedemiyordum. Öğrendiğim gerçeği, gerçek kimliğimi hazmedemiyordum. Bunu sindirebilmem, hazmedebilmem yıllarımı aldı. Ama halen de kabullenmiş değilim. Hani böyle bir durumu kabul edemiyorum. Ve Allah'a beni bu görevden, verilecek olan bu görevden azat etmesini istiyordum. Ama unuttuğum bir şey var ki Allah katında söz değişmiyor.
Değişmesi imkansız olduğu halde ben değiştirmeye çalışıyorum. Yıllar önce ettiğim duanın pişmanlığını yaşıyorum şu an. Ve yıllardır yaşıyorum bunu. Allah'a ağlayarak beni peygamberin varisçisi kılmasını ve bu insanlığın başına önder kılmasını ve insanlara İslamiyet'i benim ellerimle yayması için dua ettim ağlayarak. Ama ben bilmiyordum sonucun bu denli ağır ve zor olacağını. Bu yüzden yaşadıklarımı belki bir nebze olsun hafifler ümidiyle sizinle paylaşmak istiyorum. Paylaşmak istedim daha doğrusu. Gerçekten artık dayanamıyorum. Yani çok ağır. Çok ağır ve büyük bir sorumluluk. Yani ben bu sorumluluğu kaldırabilecek dirayette ve olgunlukta bir insan mıyım? Artık tek bir duam ve tek bir temennim var. Rabbimin beni bu görev ve sorumluluktan azat etmesini diliyorum.
Ve lütfen siz de benim için dua edin. Vaktinizi çaldığım için hakkınızı helal edin. Selametle, selam ve sevgiyle.